Evet.
Hi guys bro.
Hi guys.
Arda 1 mi 2 mi 3 mü?
2.
Oo.
Sevde 1 mi 2 mi 3 mü?
1.
1. Osman 1 mi 2 mi 3 mü?
3.
Sevde 1 mi 2 mi 3 mü?
Ama
Ben söyleyeceğim, dur dur ben de oğlum dur.
Ha tamam, Mert 1 mi 2 mi 3 mü?
3.
<laughs> Arda 3.
Kanka 3.
Tamam.
2.
Sevde hileci takımı. <laughs> Osman 1 mi 2 mi 3 mü?
3.
Tamam. 1 mi 2 mi 3 mü?
Ben 1.
Lan yapma.
Oo. Osman 1 mi 2 mi 3 mü?
1.
Tamam.
Yapmıyorum.
Mert Sevde 1 mi 2 mi 3 mü?
1.
3 de bence Arda.
Bonus eşya zamanı. 1 mi 2 mi 3 mü?
Bence 3.
Kanka 3.
Bence 3.
3. Tamam. Mert
1.
Göremedim.
1.
Ben 1 diyorum.
Sevde takımı kılıcınızı veriyorum.
Haydi.
O ne oğlum?
Oha.
Oo. Gamaşullah geldi çekilden. Herobrine Sword.
<laughs> Kaskınızı veriyorum.
Oo.
Kanka bu ne?
Ben Aa, hacker.
Bu ne lan?
Oğlum o ne?
Oo. <laughs> Chest
Oho.
Adamlar görünmez oldu da kafaları gözükmüyor.
plate'inizi veriyorum.
Oo.
Deniz şortunuzu veriyorum.
Ben gidiyorum.
Kanka bu olmadı. Haberin olsun.
Topuklu ayakkabılarınızı veriyorum.
Kanka bu hele hiç olmadı.
Şimdi sıra bonus eşyada.
Abi nasıl bonus ses ya?
Yolla.
Alın bakalım.
Kılıca benziyor bu.
Kılıç.
Halitra takımı. Size silahınızı veriyorum.
Ananı.
Bu kaskınız, hemen
Olmadı.
Tamam.
chest plate'iniz.
Bir tane bundan.
Bu şortlarınız.
Obsidian.
Anasını satayım kanka.
Ayakkabılarınız.
Hızlı.
Bakayım envanter.
Bu da bonus eşyanız.
Uuu.
Evet, bu tarafta 8 Ugur
Haydi.
Yapma olsun verme.
takımı. Bu tarafta
Sen sağla ilk önce, tamam mı? Para sen.
Kanka arı.
Vekyano takımı.
Aha go. Ne yapıyorsun? Ne kudu?
Buraya vuramıyorum.
Abi ne yapıyorsun? Oha, tek yedim bu.
Ya.
Niye işlemiyorum?
Aa, yanlışlıkla bir şey yaptım.
Oho.
Sonra kim kaldı göremiyorum.
Al al al, yere attım.
Bu kim?
Oğlum o arı silah ne işe yarıyor ya?
Hala göremiyorum.
Kanka.